Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın setinden, karavanlardan kamera arkası sıcak görüntüler geldi. Sıcak bir video ile sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını'nın bugün akşam güzel bir fragman geliyor arkadaşlar. Sizler için paylaşacağım. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif edenler fragman görüntülerden anında siz haberdar olacaksınız arkadaşlar. Yalı Çapkını on beş Eylül Star T V'de yayınlanacak. Yeni yayın Dizi Haberleri kanalında olacak arkadaşlar. Yeniden yeni sezon için spoil bilgilerimiz olacak. Zaten bizi takipte kalanlar tüm spoil bilgilerinden işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kanala abone olup bizi takipte kalmayı sakın unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basın. Güzel videomuzla sizleri baş başa bırakıyorum şimdilik.